Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Akıllarda tabii ki İstanbul'da hava sıcaklıkları ne durumda olacak? Sıcaklıklar bitecek mi? Bunlar mevcut. Bugün sizler, sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz. Bu videomuzda İstanbul hava sıcaklıklarına göz atacağız. Öncelikle sizler için ücretsiz olarak hazırladığım bu videolara kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sıcaklık derecesiyle başlayalım. Başakşehir yirmi beş derece, Esenyurt yirmi altı derece, Silivri yirmi yedi derece, Ümraniye yirmi altı, Sancaktepe yirmi dört, Sultanbeyli yirmi beş, Maltepe yirmi beş, biraz yaklaşıyoruz. Üsküdar yirmi altı, Esenler yirmi altı, Bağcılar yirmi altı, Gazi Osman Paşa yirmi beş, Şişli yirmi beş, Beşiktaş yirmi beş, Çekmeköy yirmi dört, Kağıthane yirmi beş. Genel anlamda sıcaklıkların yüzde yirmi beş, yirmi dört, yirmi altıları gör-, gördüğünü görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra bulut oranına bakıyoruz. Esenler yüzde kırk, Gazi Osman Paşa kırk, Bağcılar kırk, Güngören elli, Zeytinburnu elli, Bahçelievler kırk, Küçükçekmece otuz, Esenyurt otuz, Beylikdüzü otuz, Büyükçekmece otuz, Kağıthane kırk, Şişli elli, Beşiktaş elli, Üsküdar altmış, Kadıköy altmış, Ümraniye kırk, Sancaktepe elli, Sultanbeyli altmış, Başakşehir yüzde otuzları görüyoruz. Rüzgar hızına bakıyoruz. Esenler on bir kilometre saat, Fatih on bir kilometre saat, Şişli on iki kilometre saat, Eyüp Sultan on bir, Beşiktaş on bir, Üsküdar on, Kadıköy on, Maltepe on bir, Kartal on bir, Adalar on bir, Pendik on bir. Yani yüzde on bir, on iki, on üçleri görüyoruz arkadaşlar. Nem oranına bakıyoruz. Güngören yüzde altmış, Bağcılar altmış, Esenler yetmiş, Gazi Osman Paşa yetmiş, Başakşehir altmış, Kağıthane yetmiş, Şişli yetmiş, Beşiktaş yetmiş, Üsküdar altmış, Kadıköy yetmiş, Ümraniye altmış, Çekmeköy yetmiş, Sancaktepe yetmiş, Sultanbeyli yetmiş, Pendik altmış, Kartal yetmiş, Maltepe yetmiş, Adalar yetmiş. Gene bunda da yüzde altmış ve yüzde yetmiş civarında nem oranı mevcut. Sıcaklık Sıcaklığa da baktık arkadaşlar. Evet, e, İstanbul'da hava durumu genel anlamıyla bu şekildeydi. Sizler için hazırladığım bu videolara ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı şekilde bana önereceğiniz önerileri de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.